15.000 TL değerinde site bakiyesi kazanmak mı? Açıklamada verdiğimiz linkten bu hediyeyi kazanma şansı yakalayabilir ve sponsorumuz olan InnovaPin'den hem ucuz hem de hızlı bir şekilde Valorant, LoL, Mobile Legends ve PUBG gibi oyunlar için alışveriş yapabilir. Hem bize destek olmuş hem de kaliteden mahrum kalmamış olabilirsiniz. E-Pin'in yenilikçi alışveriş sitesi InnovaPin.
Font çok güzel ya. Seviyorum.
Abi 5 yıllık arkadaşım Kaan vefat etti.
Sesi iyi değil mi? Benim sesim, videonun sesi.
Seni çok seviyordu, takip ederdi, subun olmayı çok istiyordu. Tornacıda çalışırken dün öğlen götüne basınçlı hava makinesi girmiş.
Okey. <laughs> Hayır Erkal, sus. <laughs> Trabzon forması hiç giyilmedi.
Değil Halil'im aman biter ya.
Oha. Çiğ köfte cipsi mi çıkıl? Ne? Ay çok merak ettim. Nasıldır ki bunun tadı? Kötü mü diyorlar?
Dönüyorum eve onunla olmadan.
İddia ediyorum, eğer futbolu kadınlar çok seviyor olsaydı muhtemelen futboldan çok fazla nefret
Hocam. Lukarix haklı hocam. Lukarix haklı. <laughs> Can'ın ne zaman TikTok'ta bir videosuna denk gelsem yorumlar Lukarix haklı. Ve böyle yani hep videosunda ne alaka ya şey gibi. Bizde bu salak ifşa olaylarına inanan geri zekalılar var ya hani böyle bazen musallat oluyorlar gönderilerimize falan. Can'ın da videolarına Lukarix musallat olmuş. Lukarix haklı yazıyorlar.
edilirdi.
Abi şu adam bir kusursun ne olur ya. Sus artık ya.
Arkadaşlar yolunuz Manisa Akhisar'a düşerse sağa dönün. Çok değil, yaklaşık 13.000 kilometre ötede Filipinler Siquijor adasında şöyle bir denizde denize girebilirsiniz.
<laughs>
والعود دندن لي والطبل طب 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 لي طب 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 طب.
Abi daha kaliteli bir yere gitseydik ya. Çok dandik burası.
Ulan burası kalitenin beşiği. Modesan burası. Metin abimin yeri.
Ya ben söz vermedim ama içmeyeceğim dedim, içmiyorum.
Nasip diye bir şey vardır. Bir şey senin nasibinse sen hiçbir şey yapmadan da o şey gelir ve seni bulur.
Oha. Vallahi ya. Bu doğru bu arada yani. Bu doğru. Allah büyük kardeşlere sabır versin.
Burası yaya geçidi.
Ya daha nerede? Ya kaldırım üzerine mi?
Abi kurallara uyman lazım, farkında mısın?
Ya ne kuralı sikerim şimdi kuralı? Ha bak çizgi.
Abi saçma sapan konuşma, ağzını topla. Sana özür dileyecekken geliyorsun burada artistlik yapıyorsun ya.
Ya bırak ya.
Abi
Özcan 10. ayımız kutlu olsun. Teşekkür ederim. Nice güzel 10 aylarımız olsun. Çok sağ ol.
Hata yapan sensin. Ramazan diyorsun, küfür ediyorsun. Kusura bakma, hatalı sensin. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Alo. <laughs> Okey, buyur git. Almıyorum motoru. Buyur git.
Ezecek mi motoru?
Abicim Ramazan diyorsun, bana gelip küfür ediyorsun. Bak.
Ya ne küfür ettim ya?
Dönüyorum eve onunla olmadan, bilmeden adını, bilmeden.
<laughs>
One of the most terrifying pieces of machinery ever made.
Tabii ya. Hocam bu Türkiye'de sürülmez. Arabanın altı mahvolur.
Chega e desencana com passo bem solto, passo bem solto, passo bem solto. Na festa do fim de semana.
Aleykümselam Selahattin, hoş geldin. Ben buna aşıktım. <laughs> Ben ne çok kişiye aşıkmışım. Devamlı küçüklük aşklarımdan bahsediyorum size. Ne Buğra'nın mesajı ne? Aleykümselam. Oh. Vay be. Nice onaylar olsun Hocam, teşekkür ederim. Cansın. Ne oluyor? El çıkacak oradan. Adamın eli çıkacak. Yemem oğlum ben, yer miyim? Biliyoruz yani. Reis anladı. Reis çözdü.
Ay. Bu nasıl mümkün olabiliyor? Kahraman hoş geldin.
Yusuf En-Nesyri'nin beğendiği Instagram gönderisi.
Reis büyük Allah çarpsın bunu gördüm. Ve yorum o kadar haklı bir yorum ki.
Yusuf En-Nesyri'nin beğendiği Instagram gönderisi.
Yıllık 6 milyon para domalıyoruz, bulduğu karıya bak.
<laughs> Yani gerçekten. Anladıktan sonraki yüzümün inişini gördünüz mü? Yani o ıy, yani ben de dedim içimden. Ay ne izliyorum ben oldum bir an.
Düşür beni koynuna boğuver.
Ağzına sağlık abi.
Mert'cim selam, nasılsın tatlım? Biz sikişe uçar.
Ya köpeği ne yapmışlar? Eşekler ya.
Bileceksiniz.
Ay.
Nasıl böyle Unuttum derken seninle göz göze gelmekte
Yavrum yazık. Aa, ne yapıyor? Ahmetciğim hoş geldin.
Yara bana düşmanım ol gel. Düşür beni koynuna boğ.
Hoş geldin Hazal'ım. Hoş geldin.
BMW?
Bu kadın çok güzel söylüyor ya.
What, you don't like BMWs or something?
It's BMW, not BMW. Bayerische Motorenwerke.
Wait, what?
Bayerische Motorenwerke. Learn it.
Çok iyi söylüyor. Oy. Abi güzel araba ya.
O zaman niye buraya kadar geldin hocam, milleti bu kadar heyecana soktun? Herkes vize bakmaya... Ya ben vize kontrol etmeye başladım kaç gündür ya. Hayal kurduk, dedik ki gidelim Opap Arena'ya, Atina'da bu yayını orada yapalım dedik. Ya sen niye hayal kurdurdun hocam?
Ya. Wow. Bu ne?
Saçları ne kadar güzel. Ben de öyle uzatacağım. O kadar
Çağır sevgili.
Ya bu ne ya?
İstersen şahidin olurum senin.
Ne yapıyor? Kedi mi köpek mi? Köpek
Para in den Jeans, Muko macht den Beat und das ballert in den Streams. KK2, radikaler Style, ich hab Gott gefickt und er dass ich Afrikaner sei.
Ahmet sakın girme bu toplara. Bak bu fantazi dünyası adamı bak uyuşturucudan beter ha.
Bir de almış getirmiş.
Erdi zorlanmaya başladı. Erdi topu düşürdü.
Bilerek yapıyor ya. Bilerek yapıyor.
Yapıyor ya. Aleykümselam, hoş geldiniz, iyi seyirler. Ay kafasına mı girecek?
Benim bu ligde izlediğim ve
Furkan Rabia'ya hediye abonelik vermiş. Çok teşekkür ederim Furkan'cığım. Adamsın. Sağ ol. Niye iki kere oluyor bu? Allah Allah, iki kere ötüyor ya.
Ofansif zekası en üst düzey santrafor.
Bergen bayılırım. Güllü bayılırım. Sabah olmadan. Göreceksin göreceksin. Emir veriyorum. Spoiler mi geliyor? Tamam geçeceğim. 9:37. Tamam. Ya oğlum. Aa! Aa! Geç. Aa! Ya madara olduk. Ya madara olduk. Ya yeni çıkmış PC'ye yeni çıkmış bu oyunun neden böyle şeyini veriyorsun? Ne bileyim, insan o kadar edit mi koyar? Tamam, ben bir şey görmedim. <laughs> Ağlayacağım, gördüm galiba. <laughs> Bir şey olmaz sen. Harbiden bende bu arada bir şey olmaz. Bende B12 var. Tolga iyi dedi. <laughs>
Bu ilk bisiklet kaskı.
Ben unuturum.
Kaskımı geri verir misin? Haksız yere alıyorsunuz benim kaskımı. Geri verir misiniz? Kaskımı geri verir misin? Kırma!
Ay.
Akülü arabam bu. Ne biçim
Oğlum bunu satmışlar ya Ruslara.
Ben yedim diyorum.
Bacakları Roberto Carlos gibi olmuş.
Saçmalama Furkan.
Kalk tamam bir pes oynayalım.
İlkbahar temizliği yapılıyor ya mahallede.
Bu çocuğun sesi güzel.
Yok mu başka yolun? Biraz daha gül bari.
İyiyim Enes'cim, sen nasılsın?
Son bir çarem olur.
Oha, yazı okumadım ben. Hanımın oğlana. Oğlan oğaya galiba.
Bu kaçıncı olduğu için söylüyorum. Yani arka arkaya söylüyorum. Suya yazı yazmak bunu da biliyorum ama en azından bir derdimi anlatayım diye söylüyorum. Şimdi burada duruyorum. Fazla gitmeyeyim. Fazla gitmeyelim yani. Konuşmanın da bir anlamı yok. Suya yazı yazıyoruz.
Son bir şey sorabilir miyim? Süleyman Seba Beşiktaş için çok mu önemliydi?
Herkes çok severdi başkanı. Tam bir İstanbul beyefendisi. Ve sadece Beşiktaşlı olanlar değil ha. Herkes çok sever.
Ellerinden öpüyoruz Süleyman Seba.
İyiyim Hazal'cığım, geçti uçum ya. Geçen hafta oldu o olay. Ne geçen haftası ki? 2 hafta oldu galiba. Bu da çok fazla nefes isteyen bir şey değil mi? Arkadaki Dex'e mi benziyor? Biraz. Abla geçen gün niye 20 kişiyi gasp ettin? Nerede? Nerede öyle bir şey yapmışım ya? Alakam yoktur. İmkansız öyle bir şey.